Bugün Mert bize karın şişirme yöntemi gösterecek. <laughs> Bunu yapmak çok kolaymış. Mert öyle diyor. Şimdi oyunumuz açıldı.
Lan ben neden bu kostümlüyüm?
Evet. Neden deniz kızıyız?
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan
Sen de gereksiz reklamsın. Evet. Oyun biraz duraklıyor arkadaşlar. Şimdi <laughs> direkt bir tane kostüm seçmek danslara girdim. Evet, normal kostümü seçtim. Evet. Şimdi artık hani şişirme yöntemini gösterecek arkadaşlar.
Geleceksin.
Arkadaşlar ben bilmiyorum.
Bilmiyor bu.
Mert gösteriyor şu an. Arkadaşlar ilk önce oyun merkezine giriyoruz. Evet arkadaşlar, Mert girdi şu anda. Karını şişirme
<laughs> İlk şahane zıplıyorsun. O.
Hangi parkura giriyoruz?
Şu.
Arkadaşlar şimdi hayır'a basıyorum.
Hı? Anne.
Hadi bakalım aç. Dondu. Error verdi.
Don.
Tamam. Açıldı.
Hazır mısın?
Hazır ol. Nasıl bir şey acaba arkadaşlar, merak ediyorum.
Yukarı çıkacağım.
Arkadaşlar merak <laughs> ediyor musunuz? Yorumlara yazın.
<laughs> İki,
Arkadaşlar bu ya mağaza neden?
bir, dört, bir, iki. Ne olacak? Hani iç. <laughs>
Ya koca göbüş olmadık anne.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar nasıl böyle oluyormuş? Ben koca göbüş mü oluyorsunuz dedi.
Ya ben bilmiyordum.
Evet şimdi ben bu parkuru yapacağım.
Bunu ilk de şöyle gör.
Oo, elmas kutu bir şey. Hemen gidelim.
Hadi Mert. Hoa! Trikki'den yardım istemeliyiz. Hadi Trikki'ni çıkar. Havuk oldu arkadaşlar.
Havuk.
Havuç.
Ya abla iyi tamam. Ben ilk onu içtiğimde koca göbüşlü olmuştu.
Evet, şimdi hile yapacağız. Yukarı çık. Gel şimdi. Kolayca gelebilirsiniz. Binek hayvanınız varsa. Mert şapşal olma. Alınmıyor işte. Şimdi buradan çıkalım.
Hayır, parkuru yapacağım.
Yapma.
Siktir. Ya yapamıyorum.
Çık o zaman şuradan. <laughs> Hadi. Şimdi evimize gideceğiz.
Neden hayvanımla uçmadım?
Uçmayacaksın çünkü.
Nasıl da sinir oldum kapibara.
Arkadaşlar Mert kapibaraya taktı. Arkadaşlar kapibara oyuncaklarımız var. Bir ara gösteririz onları da. <laughs> Bu arada Kadir Bey'e abone olmayın. Ve BGD adama. Evine git. Evimiz çok kötü arkadaşlar. Şimdi içini göster.
Bakın altın kupamız var.
Evet, çünkü borçlu olduk. Gel girsene. Sus. Arkadaşlar çok çabuk sesi çıkarttı. Şimdi arkadaşlar evimize girdik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada şu Elif Nur XD var ya Mert'in şu resminde. O benim ikinci hesabım.
O sensin.
Arkadaşlar yani şu kız. O benim hesabım. Bir saniye. Arkadaşlar şu. Gördük. Arkadaşlar iki tane arkadaşlık isteği gelmiş.
Bu kim? Zırhlı kim?
Bu kimler? Bunlar kim arkadaşlar?
İki kişi oynuyor. O iki kişinin ismi kim?
Arkadaşlar birisini yanlış inanacağım direkt.
Derin ismi ne?
Speed ve Peri.
Hı.
İkisini de bilmeyerek arkadaş oldum. Arkadaşlar arkadaş isteği gönderip duruyorsunuz.
Abla nereli arkadaşım olsam olmasam mı?
Belki Speed önerebilir. Dur bir saniye. Şimdi bir yanlış inanın video oyunu falan diyeceğim. Bakayım inanacak mı? İnanmazsa da ne yapayım arkadaşlar? Nerede? Burada arkadaşlar. Git onun yerine şimdi. Video oyunu diyeceğiz. Birisi direkt video oyunu dersek inanır mı? İnanmazsanız inanmayın arkadaşlar. Ne yapayım? Ben de Ankara. Harfleri bulmakta biraz zorlanıyorum. V nerede?